Merhaba canlarım. Güzel bir falla karşınızdayım. Ee, neredeyiz? Falların ustasındayız. Nedeyiz? Burçlardayız. Bakalım burçları Nisan ayında neler bekliyor? Özellikle Nisan doğumlular çok dikkat kesilsinler diyebiliriz. Ama sadece e, Nisan ayı doğumlular derken hani e, şöyle bir şey de var ki Mart'la Nisan ayı arası olmuş doğumlular da olabilir. Onlar da bizi dinleyebilirler. Sorun yok. E, herkes bizi dinlesin istiyorum. E, burçlarımı da e, aynı şekilde toparlayayım istiyorum burada. Yani bizde e, güzellikler var e, burçlarda. Sevgi var, aşk var. E, o yüzden sevgiyle bakacağım falınıza. E, kısa bir bakalım neler var e, aylarda. Onun içinde hani e, göreceğiz neler bekliyor. Önce klasik tarotla Koç burcuyla başlıyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu detaylı fal isterseniz eğer tıklamayı unutmayın. Çünkü bu kolektif açılımdır. Uyanı alınız, uymayanı evrene yollayınız ya da bana bırakınız diyorum. Ve kartların diliyle konuşmaya sizlerle ve Koç burcu kardeşlerimle başlıyorum. Evet. Aziz kartı geldi. Değnek ası geldi. Ee, dediğim gibi. Ee, değnek ası geldi burada. Ee, değnek ası geldi. Ee, direkt açalım. Ee, gördüğünüz üzere dört kart üzerinden bir açılım yapacağım size. Aylık bir bakış ee, diyelim ki. Burada Aziz kartı geldi. Ee, burada e, Koç burcu kardeşlerim, arkadaşlarım, beyler, e, Aziz kadar değer görebilirsiniz. Değerinizin arttığı, popülaritenizin arttığı bir Nisan ayı olacak burada. Lider vasıflı işlerde çalışabilirsiniz. Lider vasıflı bir işte bir yükseliş yaşayabilirsiniz. E, akıllı olma, bilgili olma, herkese yardımcı olma türden işler görebilirsiniz. Burada değnek ası güzel bir ilerlemenin, bolluğun beklediği ve bir işle ilgili ya da sevgiyle ilgili bir terk ediş, bir gidiş, bir yolculuk var geleceğe doğru. Bir yolculuk yapabilirsiniz. Belki çoğunuz bir ayrılık e, kararı alabilirsiniz ilişkinizde. E, ya da e, sevgiyle ilgili bulunduğunuz yerden e, aşka doğru bir yolculuk yapabilirsiniz. Olur ya, e, iş nedeniyle uzaklara gitmişsinizdir, burada değilsinizdir ya da birçoğunuz askersinizdir. E, görevinizi bitirip gelebilirsiniz. Çünkü sevgiyle dünya evine girme, birlikte olma, her türlü zorluğu aşarak tekrardan bir barışma gözüküyor. Belki de ayrıldığınız sevgiliniz size geri dönüyor koçlar. Bu da olabilir. Ayrılan kişinin geri gelmesi. Bakın değnek E, sekizlisi güzel bir ilerleme, güneş kartı barışma dedi e, ve her türlü konuda e, barışmayı istemek, e, sıkıntıların bitmesi, parlak günlerin gelmesi, belki işle ilgiliyse rakiplerinizi yenme. Çünkü burada koç burçları biraz kendinizi düşünüyorsunuz, kendinizi toplamak istiyorsunuz açıkçası ve e, kendinizle e, iç savaşınız var. Maddiyat için savaşıyorsunuz belki ama sıkıntılarınız bitiyor. Bolluk bereketiniz geliyor Nisan ayında. Bakın kutlamalar var açıkçası ve gücün sizde olduğu bir Nisan ayı var. Kutlama yapacaksınız burada ve ihanetlere dikkat diyoruz. E, yalan dolanla e, kalbinizden vurulabilirsiniz. Bir ihanet olayı yaşayabilirsiniz. E, bunu da söylemeden geçemeyeceğim Nisan ayında özellikle bazılarınız için. Hani yalan dolan böyle kandırılma rakipleriniz tarafından olabilir. E, bir aldatmaca görünüyor size. Ama ondan sonra gelecek de güzel bir anlaşma var. Yani ne kadar yalan dolan da olsa, ne kadar hile de yapılsa, belki işle ilgili rakipleriniz var. Belki sevdiğinizden ayırmaya çalışacaklar. Ama size tekrar bir uyuşma, anlaşma, maddi yükseliş gözüküyor Nisan ayının sonlarında. Ve bakın kupa prensi var. Ee, bir kupasıyla da size gelen birisi var. Ee, tabii ki de e, koç kardeşlerim, koç arkadaşlarım, e, beyler ve bayanlar özellikle söylüyorum. Hem kutlamalar yapacağınız, belki ayrıysanız tekrar barışacağınız günler yakında. Bazılarınızın da e, aldatılma nedeniyle ilişkisine e, son verip e, ya da ihanet var diye hileyle kandırılıp diyeyim ben buna açıkçası. Yalan dolanla kandırılıp e, dediğim gibi e, belki de aldatma olmadan e, tekrar her şeyin ortaya çıkması ve neyi kaybedip neyi kazanacağınızı fark edeceksiniz ve elinizdekileri kurtarmayı başaracaksınız. Dikkat edin, belki de işle ilgili kandırılacaksınız. Belki de sevdiğinizle ilgili bir kandırmacının içinde olabilirsiniz. Nisan ayında bunun kararını veriyorsunuz. Savaşıyorsunuz, alıyorsunuz. Bakalım koçları e, neler bekliyor. Evet koçlar, evrenin mesajı size güven mesajı geldi. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in, içini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil dedi. Burada evrenin e, mesajları açıkçası böyle dedi. Ve enerji kartınızda da beşinci çakra, baş melek Gabriel, konuşma çakrası, kendini ifade etme çakrası geldi. Kendinizi ifade edeceksiniz konuşmalarınızla, haklılığınızı da ispatlayacaksınız. Bu enerji geldi. Dışarı çık, Ee, uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık, temiz hava al. Belki ihanet nedeniyle ayrıldığın insan yüzünden evde oturuyorsun, kapattın kendini ama bence bunu yapma. Dışarı çık ve hayatına kaldığın yerden devam et diyorum açıkçası size ee, burada. Çünkü bunu yaparsanız e, gerçekten de e, güzel şeyler yaşayacaksınız. Nefes aldığınıza şükredeceksiniz. Bir adım at. Yüreğinin yolunda attığın küçük bir adım sana tüm kapıları açacak dedi melek kartınız. E, ve serbest bırakmak. Geçmişi bırak, yeni fırsatlara yol açan bir son harekete geçme zamanı dedi kartınız burada. Ve Rumi'nin kartı iki tane gelmiş size koçlar. Değneklerin onlusu ve kılıçların süvarisi. Hayatınızdan çıkan birisinin hayatınıza hızlı şekilde girişi var burada. Rumi uyarıyor. Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Gurur yapma diyor ve sevdiğine kavuş diyor size açıkçası bu kartlar. Ve ikinci kartımızda diyor ki burada şöyle bir şey var. Kılıçların süvarisi. Allah refah versin, o zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın dedi. Burada da ruh eşini çağırabilirsin dedi aşk kartımız. Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına da bir şeyler yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski, eski aşkları bir kenara bırakın dedi aşk kartınız. Ve burada da e, açıkçası ay kartı var. İmkansıza güven dedi. Neyin imkansız olduğunu düşünüyorsan buna güven dedi kartlar. Ve dini faktörler. Aşk hayatınız dini eğitiminiz ve manevi yolunuz tarafından etkileniyor dedi. Ve burada da Madame Lenormand kartında da e, ağaç geldi. Köklü bir birliktelik, köklü bir ilişkinin geleceği. Sevdiğinizden haber var, tekrar barış var. Bunu söyleyeyim ve bazılarınız evlenme teklifi de alabilirsiniz. E, bunu da açık açık belirteyim. Çünkü bu aldığınız teklifler zaten hani e, size güzellikler de getirecek. E, bunu da e, söylemek istiyorum buradan. E, her şekilde her şeyin çok güzel olacağını da e, bildiriyorlar bize. E, ve bakalım e, durumunuz nasıl olacak, bunu da e, çok merak ediyorum buradan açıkçası. Evet, bir görelim.
Pioneer Angel of Truth dedi. Hayalet meleği, gerçeğin meleği, gerçeğin ortaya çıkması var burada. Bunu söyleyebilirim size açıkçası. Ve bir de Heart Healing, kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olma var. Eğer sevgilisi olmayan koçlar varsa kalbinizi kaptıracak, aşık olacaksınız. Kalbinizi aşka açın diyorum Nisan ayında. Mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. İyi ki varsınız, buradasınız. Hoşça kalın.